SadoCax kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Saadettin. Bugün Edgar karakterini inceleyeceğiz. Bakalım ne işe yarıyor. Hatta şöyle bir detaylı incelediğimiz zaman hemen destancı yani suikastçı olduğu yazıyor. Yani hasarı yüksek, muhtemelen de canı çok az olacağını bizlere şimdiden söylüyor. Hemen bir deneyelim. Adetimize dönelim ve tekliye bir girelim. Teklide Edgar ne kadar iyiymiş? Sıfırdan ona bir puanlayalım. Heyecanlandım şu an. Haydi. Başlıyoruz. Aa, ben ikili girmişim ya. Tüh. Tekli girmem lazımdı. Menzili bayağı bir yakın. Hiç. Üf, hasar inanılmaz çok arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar felaketmiş bu ya. Çok hasar var bu karakterin, Edgar'ın. Sadece menzili yüksek. Şey, menzili düşük. Şöyle gülücük atalım Edgar'la alakalı. Bakın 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 şimdi. Hazır mısınız? Kardeş. Tekliyor adamı ya. Direkt tekliyor. İnanılmaz güçlü bir çarmış Edgar. Bak El Primo da güzel. Ultisi de güzel. Benziyorlar birbirine ama e, El Primo'nun hasarı bu kadar değil arkadaşlar. Çok beğendim ben bunu. Hemen e, ben bununla teke tek yapmam lazım. Aşırı güzel bir karaktermiş. Evet, hemen başlayalım teke tekte. Şu kutuları bir açalım bakalım. Tekleyebiliyor mu bu kutuyu? Yok ama dokuz yüz can bırakıyor. Şunu uzaklaşayım. Gel kardeş. Ben seni teklerim. Çok güçlü arkadaşlar. İnanın bak beş tane karakter açıldı. Şu ana kadar en güçlüsü bu. Hemen şuradan şu kutuyu bir alayım. Önüne geleni tekliyor. Biraz fazla hasarı var yani. Şu ultim hazırda dursun da. Kafasına kafasına yapıştırayım birini. Neyse şu kutuyu alayım hemen. Hazır mısınız beyler? Bakın şimdi. Üf, yapıştır baba. Aşırı iyi bir çarmış arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Tekliyor resmen ya. Bak onu da tekleyeceğim. Üf. Aşırı iyi. Direkt on üzerinden galiba on vereceğim arkadaşlar. Ee, direkt on veriyorum yani. Bakalım hele bir şeylere bir girelim. Daha takım da yaptık. Şimdi bir elmas kapmacayı bir oynayalım. Elmas kapmacada şimdi üçü bir arada skill attığı zaman ne kadar yaklaşabileceğim bilmiyorum.
Edgar numara bir. Ben söyleyeyim. Şöyle. Yapıştır baba. Yapıştır baba. Arkasındayım. Çok iyi ya. Ellerinize sağlık dostlar. Şöyle. Ee, gireceğim şimdi, hazırlanın. Aynen. Double ulti. Çok iyi. Tamam, süper. Aşırı güçlüymüş Edgar arkadaşlar. Şöyle çifte hasar vereyim. Çok iyiymiş arkadaşlar. Gerçekten eğer suikastçı ruhunuz varsa Edgar'ı kesinlikle tavsiye ederim size. Şimdi arkadaş bunu alıyor da inşallah ölmez son anda. Böyle akıllılar da var. Alıp alıp toplayıp sonra... Kardeş sen niye buraya saklanıyorsun ya? Ben burada ölebilirim. Şuraya geleyim. Hı. Çok iyiymiş arkadaşlar. Allah lan son dakika. Olabilir mi böyle bir şey ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse yine yapamadılar da. İçime de doğdu biliyor musunuz? Söyledim de yani. Bu akıllı şimdi on bir tane toplayıp da sonra ölmesin yani. Neyse Allah'tan SadoCax'lar var ki durumu toparladı yani. Arkadaşlar bu çara ben direkt on üzerinden on veriyorum abi, ben size söyleyeyim. Şu ana kadar oynadığım en iyi çar diyebilirim yani. Ondan sonra bir tane daha oyun vardı sanki. Duello. Bak Duello'ya gireceğim. Bu çarla üçe bir yapacağım. Yenilmeyeceğim muhtemelen. Tabii ki de ben Edgar'la baş... Aynen Edgar'la başlıyorum. Bakın arkadaşlar inanın çok güçlü yani. Ben siz olsam kupa kasmak istesem bununla kasardım yani. Ben şu an üç yüz kupaya geldim. üç yüz. Bak şimdi karşıma çıkacak Allah. <laughs> Benden hızlı davranmış olabilir. Vallahi bir de karşıdakini onu da bilmiyorum. Belki karşıda... Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adam oynuyor. Ama ben Nita almışsam bakın Nita'yı sevdiğimi biliyorsunuz. Bu kadar basit. Ben Nita'yı almışsam bak bir sessizlik oluştu. Ben Nita'yı aldıysam beni yenen çok zor arkadaşlar. Karşıdaki çok iyi oynuyor bu arada.
Yapıştır baba. İnanın çok heyecanlı bir maç. Ee, resmen nutkum tutuldu yani. Adam da iyi oynuyor şimdi. O da var. Yiğidi öldür hakkını yeme yani. Şimdi şuradan bu adam hep aynı taktiği yapıyor. Allah. Adam parçaladı beni ya. Yapacak bir şey yok. Bu oyunda yenmek de var, yenilmek de var. Ama size puan olarak söyleyeceğim vakit ben Edgar'a on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Resmen resmen üç yüz kırk dokuz kupaya yükseldim ya. Jackie diye bir tankımız açılmış. Bir sonraki videoda da size Jackie'yi A'dan Z'ye kadar yollayacağım. Dur bir. İki tane karakter var. Barley bir de Rock. İnan şu Barley çok böyle e, garibime gitti. Ben Barley'i de seçerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. A'dan Z'ye serisine buluşmak üzere.